Merhaba sevgili Kova burçları, yükselen ve ay burcu Kova olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Pozitif enerjilerle dolusunuzdur arkadaşlar. Enerjimize dileyen, kendine ait hisseden herkes dahildir. Hemen şöyle destemizin altına bakalım. Neymiş? Tılsım üçlüsü. Şimdi ortaklaşa işler, işbirlikleri gündeme gelebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili Kova burçları. Bir yerlerde bir sunum yapmak durumunda kalabilirsin, yeteneklerini sergilemek durumunda kalabilirsin. Birilerine atıyorum bir projeni anlatırsın ki sana destek olsunlar, kredi versinler. Böyle bir şey var sanki. Bir yerlerden bir danışmanlık alabilirsin. Böyle bir enerji arkadaşlar. He. Hem de kılıç sekizisi kartıyla şey, sıkıştığım bir konuyla ilgili, işin içinden çıkmakta zorlandığım bir konuyla ilgili şey vardır ya, akıl akıldan üstündür dediğim bir enerjiyle bu kişi ya da kişiler sana gerek maddi gerek manevi paylaşımların neticesinde katkı sağlayabilir gibi gözüküyor. Bu durumla ilgili e, o kadar da sıkışmış olmana gerek olmadığını, yalnız olmadığını, bir çıkış yolu olduğunu sana gösterebilir bu işbirlikleri sevgili arkadaşlar. Oo. Hem de büyük arkana sihirbazla da birlikte çok güzel başlangıçların, bir şeyi işte o sıkıştığın enerjiden mucizevi bir şekilde bir yaratım sürecine girebildiğin bir durumun kapılarının açılmasına katkı sağlayabilirler sevgili e, Kova burçları. İsminizi yanlış söylemeyeceğim diye burada dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi sevgili kovalar, eğer yeniyseniz şöyle söyleyeyim. Kehanet destesiyle tarot destesini bir kombin halinde yorumluyorum. beş tane şu kehanet destesinden kart seçeceğim önce. Kova burcu için. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye teşekkür etmek istiyorum. Her geçen gün kanal daha da büyüyor. Evet.
Burada arkadaşlar biriyle bir güç mücadelem var sanki. Biri hikaye anlatıyor sana tabiri caizse ve belki de bu kişi ya da kişiler bu zamana kadar e, seni yanlış yönlendirdiler. Seni bir şeylerle ilgili hayal kırıklığını yaşamanı sağladılar. Şöyle düşün, hatta bir sevgilin vardı, yalancının tekiydi. Seni uzun bir süre bir şeylere ikna etti. Böyle bir şey ve bu enerjisiyle sanki senin üstünde böyle bir manipüle etme, sanki böyle kontrol etme gibi bir enerji. Ha, burada illa bu kişiler bunu kötü niyetli yapmak durumunda da değil. Belki de sen bunu kabullendin. Ve işte karar verme sorumluluğunu başkasına atmak belki de bu zamana kadar sen kendine itiraf edemesen bile daha kolayına geliyordu. Vardır insan bazen öyle yapar ama suçlayacak kendisi olmasın da karşısında olsun diye daha kolayına gelir. Bunu farkında olmadan yapmışızdır hepimiz hayatta. Aa, ben düşünmemiştim, o da o beni mecbur etti gibi. Ama dediğim gibi bu kişiler kötü niyetli olsun olmasın, biz bunu kabullenmiş olalım olmayalım, üstümüzde bir hakimiyetleri olmuş, tamam mı? Birçoğumuz için manipüle etmeye çalışmış olabilir bu kişi ya da kişiler sizi. Ve burada ya bakış açınız yanlış kararlar vermenize sebep olmuşlar, ya, ya, ya üstünüzde hayatınızla ilgili e, hayal kırıklığına uğramanıza sebep olmuşlar gibi gibi. Fakat siz bu şeyden çıkıyorsunuz sanki önümüzdeki günlerde değnek ası kartıyla beraber. Sanki bu kişi ya da kişiler her kimse sizi daha fazla manipüle etmelerine, kontrol altında tutmalarına ya da kendiniz açısından da onlardan daha fazla etkilenmenize izin vermeyeceksiniz sanki arkadaşlar ve yeni bir bakış açısı, yeni hikaye, kendi hikayenizi kendiniz yazmak. Böyle bir şey sanki bu. Şöyle düşünün ya da e, iş yerlerinden vesaire çok e, örnek de veriyorum. Emekçi arkadaşlarımızın inşallah hepsi emeklerin karşılığını çok çok alırlar. Hep örnek verirken onlar aklıma geliyor arkadaşlar. Bir patronunuz var, hikaye anlatıyor adam. Para yok diyor, şey yok diyor, o yok diyor, bu yok diyor. Siz de bir şey diyemiyorsunuz, üstünüzde kontrol sağlıyor ama geçinemiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki bir dakika patron, ama veremiyorsan ben gidiyorum arkadaş. Ya da oraya buraya veriyorsun da bana mı yok? Yani böyle bir şeye dönüyorsunuz sanki arkadaşlar. Ve hikayeyi başkasına anlat diyorsun. Tamam mı? Bu kontrole izin vermiyorsun. Ve kendin açısından yepyeni, dediğim gibi kendi hikayeni kendin yazacağın yeni bir başlangıca doğru sanki ilerliyorsun sevgili Kova burçları. Allah'ım inşallah isminizi yanlış söylemem. Şimdi devam edelim.
Burada ise biri ya da birileriyle olan yanlış anlaşılmalar ortadan kalkıyor sanki arkadaşlar. Ya da beni yargıladı, ne bileyim işte e, benimle ilgili ön yargıları var diye olabilirsiniz. E, birbirinize biri değer verdiğiniz bir kişiyle aynı ortak noktada buluşamadığınızı görüyor olabilirsiniz. Küs olmuş olabilirsiniz, kırgın olmuş olabilirsiniz. Örnek veriyorum, partnerinizle küsmek istemiyorsunuz ama bir türlü bir konuyla ilgili orta yolda buluşamıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. O başka bir şey diyor, siz başka bir şey diyorsunuz. Empati yoksunluğu var sanki. Ama istemiyorsunuz. İkiniz de bu durumu istemiyorsunuz. Ya da işte birine bir şey anlatıyorsunuz, yüz kere anlatıyorsunuz, bir türlü anlamıyor arkadaş. Ve bu durum artık sizi yoruyor, yıpratıyor sanki. İşte önümüzdeki günlerde burada daha orta yolu bulan, daha birleşmiş, işte küslük varsa barışmış, daha empatinin olduğu, daha böyle bir karşılıklı yüzleşmeler ama olumlu anlamda yüzleşmelerin olduğu, derdimizi anlatabildiğimiz, belki empati yoksunluğundan dolayı bize haksızlık yapan birinin belki de hatasını anlaması da olabilir aynı şekilde. Ya ben seni kırdım herhalde, o zaman farkına varmamıştım Kova burcu ama kusura bakma. Mesela böyle bir şey. Böyle bir durumla karşılaşacaksınız sanki arkadaşlar. Ama hani bunun karşılıklı olma durumu da var açıkçası. Yani siz de belki de yan, karşı tarafı anlamadınız. Öyle hani bazen bir iletişim eksikliği oldu. Burada bir bakın büyük arkana güneş, büyük arkana mahkeme ve on sayısı özellikle önemli arkadaşlar ama on dokuza yirmi iki tane büyük arkanamız peş peşe gelmiş vaziyette. Burada empati yoksunluğunun gittiğini, ateşkes sağlandığını, tekrar belki de müttefik olmaya karar verildiği sanki bir sürece doğru ilerleyeceksiniz sevgili kovalar. Şimdi burada ya tabii ki büyük bir çoğunluğunuz için ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biriyle ilgili partner, partner adayı ya da çok yakın bir arkadaş, kardeş, ruhunuzu çok yakın hissettiğiniz ya biriyle ilgili yüzde doksan ya da yüzde onunuz için ruhunuzun çok böyle istediği, can attığı bir şeyle ilgili. Fakat burada birazcık aşırı düşünme var. Ay taktiksel yaklaşacağım derken düşün, düşün, düşün. Yani sanki burada duyguların ve isteğin üzerine sürekli mantığı oturtmakla ilgili bir enerji gibi. Burada biri size gelmeye çalışıyor olabilir ve bu düşünen kişi dışarıdan biri olabilir arkadaşlar. Ama bir hava grubu enerjisi çıktığı için bu siz de olabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani çünkü siz de biliyorsunuz bir kılıç enerjisiniz Kova burcu olarak. Bu siz ya da dışarıdaki kişi, her kimse Eğer bir ilişkiyle ilgiliyse dışarıdaki kişi de olabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama çok aşırı düşünen biri var. Çok analitik, tamam mı? E, fakat önümüzdeki günlerde burada fazla analitik olmaktan çıkılıp bir action haline geçilecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Artık bunları düşünmenin şeyi yok. Hareketse hareket kardeşim. Daha nereye kadar taktik, daha nereye kadar düşünme gibi bir şey. Şu kılıç kralına bir kart seçeceğim. Değnek dokuzlusu. Biri kimse bu işte. Bakın siz de yine olabilirsiniz. Zarar görmemek adına çok düşünüyor. Yani şöyle düşün. E, elimi sobaya değdireceğim. De, değdirmiyorum, çekiyorum. Değdirmiyorum, çekiyorum. on kere düşünüyorum. on kere e, böyle bir şeye sanki. Ama en sonunda elimi sobaya tutuyorum. Bakın buradan zarar göreceksiniz değil. Ama sonuçta o hareketi yapacaksınız. Bir ateş enerjisi var. Bu düşüncede her kimse. Düşünme dönemi bitiyor. Artık hareket zamanı süreci geliyor gibi gözüküyor. Bekleyen konular, örnek veriyorum bu bir partnerle birleşme ise birleşme yolunda adımlar atılabilir gibi düşünebilirsiniz. Ee, çok istediğiniz bir şeyle ilgili riski göze alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Sizde gözü olan bir partner adayı gelip size bir çıkma teklif edebilir. Ee, biraz böyle bir enerji arkadaşlar. Yani ama çok analitik biri var. Çok çok analitik. Yani bu enerjiden çıkması biraz zor olabilir ama çıkacak. Çünkü sonuçta bir aksiyon kartımız var. Aşırı düşünmek ve aksiyon, aşırı düşünmekten aksiyona geçecek biri var gibi. Sondan bir önceki kartımıza bakalım. Hmm. Bakalım. Şöyle sevgili kova burçları, önümüzdeki günlerde birazcık tırnak içerisinde söyleyeceğim. Anı yakalamak, hayatın tadını çıkarmak, kendinizle ilgilenmek, gerekirse biraz bencil olmak, biraz kendinizi şımartmakla ilgili e, enerjilere vakit ayırabilirsiniz. Yani nereye kadar çalış çalış, nereye kadar eve bak, nereye kadar çocuklarla ilgilen. Bu enerjiden çıkacaksınız sanki. Birazcık bir tık böyle bir bencilliğe doğru gideceksiniz arkadaşlar. Kendi başınıza işte çocuklar siz evde kalın ben alışverişe <laughs> gidiyorum diyebilirsiniz. Biraz mağaza gezeceğim diyebilirsiniz. Biraz masaja gideceğim diyebilirsiniz. Böyle bir şey var ya. Bir sinemaya gidebilirsiniz tek başınıza. Yani tek, illa tek başınıza olmak şart değil. Arkadaşlarla toplanarak. Böyle sizi mutlu edecek e, yolda Tırnak içerisinde söylüyorum, biraz bencil, biraz daha zamanı kaybetmemek, hani işte ömür geldi geçiyor vesaire vardır ya, yani o anı yaşayabilmekle ilgili kendinizle ilgili bu, bu tarz böyle bir ateşli, tutkulu, hevesli aksiyonlarınız olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar ve güzel anlar yaşayabilirsiniz. Oh ve iyi ki kendime vakit ayırdım diye, diyebilirsiniz. İyi ki kendime vakit ayırmışım, iyi ki şöyle yapmışım, iyi ki bu durumda canım ben, niye ben bu zamana kadar hani kendimi düşünmemişim gibi bir enerjiye sanki sahip olacaksınız ve bazen birazcık bencillik herkes için gereklidir arkadaşlar. Bu küçük bencillik, küçük çaplı bencillik, kendinize vakit ayırma size çok iyi gelecek arkadaşlar. Bu arada sekiz sayısı ve dokuz sayısı önemli. Tabii işte ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi ama özellikle dokuz sayısı çok önemli sevgili arkadaşlar. Son sıraya bakacak olursak sevgili kova burçları, o çok iyi. Bir ilerleme var diyor hayatında. Önemli bir işte yol kat etme şey vardır ya, benim için küçük insanlık, pardon hangisiydi ya? Benim için büyük, insanlık için küçük müydü? Tam <laughs> tersi miydi? Şimdi karıştırdım. Öyle bir gelişme olacak gibi gözüküyor hayatında. Çok o aşık ya, yine bakın yine yüzde doksanınız için aşkla ilgili bayağı bildiğiniz kadın erkek işte neyse artık bir ilişkiyle ilgili ya hayal hayal hayalinizdeki aşkı bulmakla ilgili olabilir. Ya da partnerinizle bir küslük vardır, barışmak olabilir. Partnerinizle çıkıyorsunuzdur, evlenmek olabilir, çocuk sahibi olmak olabilir. yüzde doksanınız birebir bir ilişkiyle ilgili hayatınızda çok güzel başlangıçlar, duygusal olarak tamamlandığınızı hissedeceğiniz, bütünleştiğinizi hissedeceğiniz, kendinizi çok mutlu hissedeceğiniz bir enerjiye doğru ilerliyorsunuz. Yeni başlangıçlarınız var gibi sevgili kova burçları. Tabii ki yine aşıklarda dediğimiz gibi hep illa bir yüzde onluk bir kısmınız içinde, yani küçük, genelden daha küçük bir kısmınız içinde aşkla bağlı olduğunuz herhangi bir konuyla ilgili, isteklerinizle ilgili de duygusal açıdan sizi çok tatmin edecek yepyeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Yağmurdan sonra, fırtınadan sonra bir gökkuşağı açabilir gibi gözüküyor. Kavuşmak istediğiniz kişiyle kavuşabilirsiniz. İşte ne bileyim evlilik kararları alabilirsiniz. Bu tarz çok çok güzel, mutlu bir enerjiye doğru sanki ilerliyorsunuz sevgili kova burçları. Evet arkadaşlar, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.